Akdeniz Belediyeler Birliği'nin bölge açısından çok değerli buluyorum. Tabii bunu bir kardeşlik ilişkisinden öte artık somut yardımlaşma ve dayanışma kültürüne dönüştürmek lazım. Sadece Batı Akdeniz'in değil, Güney Ege'nin, İç Ege'nin, Güneydoğu Anadolu'ya kadar giden bir skalamız var. Zaten bugün Burdur'da yapmamızın temel nedenlerinden bir tanesi de başkanımızın üyelerimizin ne kadar kıymetli olduğunu ve bunu da üyelerimize hissettirmek amacıyla olduğunu biliyorum.
Akdeniz Belediyeler Birliği'nin merkezi olarak da görüyorum. İşte bir taraftan göller, bir taraftan güller derken hepsi bir arada. Bu dönem Amasya dahil, Çorum dahil, Konya, Mersin dahil birçok illerimizin, ilçelerinin de üyesi olduğu belediye başkanı arkadaşlarımız var. Sayın Genel Başkanım Özgür Özel'in talimatlarıyla ilk toplantımızı biz İstanbul'da yaptığımızda birlik başkanlarıyla beraber bir konsey oluşturdu. A takımı gibi. Ekrem Başkanımız da söyledi, Genel Başkanımız da söyledi. Biz başkasının yaptığı yanlışları yapmayacağız. Biz hiç kimseyi ötekileştirmeden her partiden belediye başkanı arkadaşlarımız var. İnşallah bunun sonucunda da bugünkü hem buradaki encümen toplantımız hem birlik üyelerimizle beraber yapacağımız toplantılarda güzellik getirmesini, başarı getirmesini diliyorum. Belediye başkanlarımıza toplantımızı yapacağız. Şimdi encümen toplantısında alacağımız kararlarımız var. Önemli olan beraber birlik içerisinde hem belediyeler arası dayanışma, kaynaşma, projeleri paylaşmak ve yapacak olduklarımızla ilgili şimdi encümen toplantısını gerçekleştireceğiz. Başkanlarımızın katılımlarından dolayı teşekkür ediyorum.